Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir köfte yapacağım. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Çok pratik, hemen şipşak. Burada malzemelerim var. Yarım kilo kıymam var. 3 yemek kaşığı kadar evde kendim bayatlamış ekmeklerden yaptığım ekmeklerim var. Salçam var. Bunun püf noktası kabartma tozu ama soğan yok içinde. Böyle bir değişiklik var ama bir farklılık var ama inanın tadı çok güzel. Şimdi sırasıyla malzemelerimi ilave ediyorum. Yumurtamı ilave ediyorum. Üzerine salçamı, baharatlarımı. Baharatlarım da karabiber, pul biber, birazcık kekik, kimyon, birazcık toz biber, biraz da köfte baharatı. Birazcık da bir tatlı kaşığı da kabartma tozum var. Birazcık da maydanozum var ama önce bunları bir yoğurup daha sonra maydanozu ilave edeceğim. Bütün malzemelerimi yoğurdum, karıştırdım. Üzerine bir tutam maydanozum var. Onu da ilave ettim. Tekrar yoğuruyorum ve tavada güzelce pişireceğim. Tabii yanına da olmazsa olmazı patates. Köftem hazır. Artık şekil vereceğim. Arkadaşlar bakın köftelerim harika. Kızarmaya hazırlar. Şimdi artık kızartacağım. Yanına da patates. 6 orta boy patatesim var arkadaşlar. Bunları güzelce soyacağım. Fırına vereceğim. İnanın çok pratik. Hem de çabucak pişiyor. Soyacağım incecik. Arkadaşlar ne çok kalın ne çok ince, normal kızartmalık şekilde doğruyorum. Ama fırına vereceğim. Daha çok pratik oluyor.
Arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir tatlı kaşığı da nane attım arkadaşlar. Şimdi elimle şöyle bir harmanlayıp homojen karışmasını sağlıyorum tuzun ve nanenin her yere. Daha sonra da tepsime yayıp fırına vereceğim. Tavama yağımı aldım. Birazcık da ısıttım arkadaşlar. Bu şekilde köftelerimi diziyorum. Arkadaşlar köftelerimizi bu şekilde çevirerek pişiriyoruz. Altı ne çok açık ne çok kapalı, ortada olacak. Ama inanın çok güzel oluyor. Arkadaşlar köftemiz, patatesimiz hazır. Yanına da ben soğanla sarımsak koymuştum patatesimizin. Çok güzel oluyor, çok yakıştırıyorum. Bu şekilde servis yaptım. Çok güzel oldular, çok güzel görünüyorlar. İnşallah videomu beğenirsiniz, siz de yorum atarsınız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.